Herkese merhaba. Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size bir kedinin hikayesi anlatmak istiyorum. Burada gel pis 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 gel bakayım gel. Bu kedinin hikayesi anlatacağım size bugün. Bunun ismi Finchen. Finchen dediğimiz kedi. Bunun annesi, bunun annesi, onun annesi, onun annesi. Finchen dediğimiz kedi toplam on bir yavru büyüttü. Hayatımda görmedim fedakarlıktan ben bu kedide gördüm. Şimdi insanlar der ki on bir yavru nasıl büyüttü bu anne? on bir yavru mu doğurdu bu anne? E, tabii ki on bir yavru doğurmadı. Toplam beş yavrusu oldu ve ayrıyeten altı tane üvey yavrusu oldu. Gördüğünüz gibi cins kedi değil. <laughs> Bu kedi dışarıdan geldi bana. Bendeki olan hayvanlar hepsi sokaktan gelme genelde. Yıllarca hayvanlara baktığım için önceki paylaşımlardan ve önceki videolardan görebilirsiniz. İster Instagram'da, ister Facebook'ta, ister YouTube diğer videolarımda her zaman karşınız, karşınıza çıkabilir. Şimdi bu hikaye, bu kedinin hikayesi şu şekilde. Bir gün iş yerimde otururken baktım bir tane araba yanaştı. Araba kapı açtı. Bir tane kedi dükkanın önünde bıraktı. Allah Allah dedim ya, bu kedi kim bıraktı oraya? Baktım şöyle. Şahısı tanıyorum. Tabii ki isim de önemli değil burada. Ne yaptınız burada diyor ya, bu kedi böyle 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 doğuracak. Bizim orada zaten çok kedi var. Allah Allah. Ee, bu kedi sana getirdik, burada yaşasın. Ya kardeşim şimdi kedi getirdin, dükkanın önünde bıraktın. Baktım kedi paniklerin içinde. Sen ne yaptın ne ettin? Yok tabii ki bir daha kediyi de ona geri vermedim. Kedi ne yaptım? Arabamda her zaman bir kedi box bulunuyor. Kedi box'a koydum kediyi ve elemana verdim. Git bunu direkt evimin önünde bırak. Çünkü ben o anda biraz yoğundum. Bir müşterim bekliyordum. Kedi getirdi. Benim evimin önüne bıraktı. Eleman kedi evin önüne bıraktıktan sonra bizim işimiz burada turizm bölgesinde olduğumuzdan dolayı akşam başlıyor. Mesela kedi bize saat altı gibi getirildi. sekiz gibi işimiz başlıyordu. Gece on bir on iki arasında iş yerlerimizi kapatıyoruz. Eve geldim. Kedi bir baktım oralarda. Kedi yemeğini yedi. Kedi de bir baktım çok uslu ama ister istemez paniklerin içinde. Çünkü kedinin de yaşı da az değil. Yani kedinin yaşı zaten veteriner tahminlerine göre o zamanlarda yedi yaşında vardı dediler bana. Neyse kediyi artık sahiplendim. Sabah uyandığımda kedi yoktu. Kedi kayboldu. Bir gün, iki gün kedi göremedim. İkinci gün Çıktım evden. Baktım kedi otoparkın orada gördüm. Arabanın dibinde. Kedi paniklerin içinde ve kedi hamile. Yani birkaç güne doğuracaktı, belliydi. Yani nasıl diyeyim ben size, doğurmak üzereyken kediyi sokağa atmışlar yani, öyle diyeyim ben size. Kediyi aldım, sahiplendim, tekrar eve getirdim. Bu sefer kedi bayağı bir sevdim. İşime de o gün dükkanım iki saat yakın geç açtım. Niye? Çünkü kedi dedim ki bu bir yerleşsin, bir kalsın. Çünkü evden çıkmasın bu kedi artık birkaç güne diye düşündüm. Günler geldi gitti. İki hafta sonra kedi artık tabii ki bu arada evimde yaşıyor. Bir baktım orada tam saat on ikiye doğru eve geldim. Sanki beni bekliyormuş gibi kedi doğurmaya başladı. Gözümün önünde. Ben gelir gelmez doğuma başladı. Sanki beni bekliyordu. İlk defa gözümün önünde bir kedi doğuruyor. Ne yapacağım ne yapacağım bilmiyorum. Doğum şimdi otuz saniyelik bir şey değil, otuz dakikalık bir şey değil. üç saat sürdü. Çünkü beş yavru dünyaya getirdi. beş baktım üç saat sonra kediler, yardım ettim tabii ki kendi çapıma göre, orada ne yapacağım bilmiyorum. Sadece kediler ellesek yavruları annesi kabul etmeyebilir. Onun için yavruları ellemedim orada. Neyse bir baktım artık başka kediler de var evde. Hiç onlara karışmıyor. Yemeğini yiyor diğer kediler. Kendisi de yavrularına bakıyor. Yani uslu bir kedi olduğu için baktık hiçbir sorun yaşamıyoruz orada. Artık beş tane yavru var. Onlar da yaşıyorlar. Günler geldi gitti. Kediler iki üç haftalık oldular. Evin, evden çıktım. Evden işe doğru gidiyorum. Bahçenin birinde bir tane yavru ses duyuyorum. Mev, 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 öyle bir şekilde. Ben de gittim oraya. Baktım, meraktım şimdi. Baktım orada beş tane yavru var. Allah Allah dedim. Bu yavrular, baktım su da çalışıyor. Oradaki çalışanlara dedim ki şu suları bir kapatın. Niye? Burada yavru kediler var, ıslanmasın diye. Ama şimdi olan yavruların da annelerini tanıyorum ben. Aşırı ürkek. Yani üç metre yaklaşamayız. Hele yavruları varsa çok agresif bir anneydi. Yani bir şey yanaşamazdık biz anneye. İşe gittim. O gün biraz geç kalmıştım. Gece bir, bir buçuk gibi eve geldim. Ya geldi, geçtim oradan işte, merak ettim. Yani evimden aşağı bir yüz metre ileride o yavrular aşağıda bir çukurun içindeydiler. Geçtim oradan, öyle pis pis dedim. Kedilerin anlayacağı bir sesten. Baktım beş tane yavru birden mau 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 bağırmaya başladı. Allah Allah dedim, bunların annesinin başına bir şeyler geldi.
Bu yavruların belli. Gittim arabamdaki kafesi getirdim. Baktım yavrular bakımsız, gözleri biraz yapışık, kirli yavrular. E tabii ki dedim ki demek ki bunların anneleri bunlara bakamıyordu artık. Bundan annelerin başına bir şeyler geldi. Kafesi doldurdum yavrular ve eve getirdim. Eve getirdikten sonra bizim Finchen, yani yılın annesi, o zamanın annesi, çıkarttım kafesten. Şimdi benim şimdi ne düşündüm? Bunları ben büyüteceğim. Beberonla büyüteceğim yani üç üç buçuk haftalık yavrular. Bunlar beberonla besleyeceğim diye düşündüm. Kafesi açtım. Bizim yavrular ağlıyor. Baktım bizim Finchen koltuğun üstüne çıktı. Çıktıktan sonra aşağıya baktı ve aşağı indi. Yavruları kokladı ve bir baktım yavruları temizlemeye başladı. Allah Allah dedim ya, beş tane yavru, bir baktım bunu temizliyor. Tabii ki yavrular aç. Onlar da yavrular direkt anne sütü arıyorlar belli. Bir baktım bu anne kedi yavruları emzirmeye başladı. <laughs> Ben de tabii ki bu manzaraya hayran kaldım. Bir baktım anne yavru on tane yavru emzirmeye başladı. Yani açıkçası o beş tane yavru da kabul etti bizim Finchen. E beni de tabii ki çok rahatlattı bu. Baktım şimdi kediye de anneye de baya bir mama destek de veriyordum. Çünkü yavrular daha yemek yemiyor, yemiyorlardı. Vitaminler, mamasıyla, şeysiyle baya bir destek verdim kediye. O günlerde iki üç gün sonra o beş tane yavru kabul ettikten sonra baktım bir tane telefon geldi bana. Bir arkadaşım beni aradı. Ne dedi o da bana? Ya Ahmet dedi, şurada bir tane kedi var. Annesi üç tane köpekten öldürülmüş. Tek bir tane yavru var. Ne yapacağım bilmiyorum bu yavruya. Yavru dedi bana. E dedi getir onu da dedim. Onu getirdim. Baktım bizim on tane yavruyla aynı boyda. Aldım yavru, o da bay bir ürkek yavruydu. Annenin önünde koydum. Bir baktım bunu da kabul etmiş. <laughs> Yani on bir yavru dediğimiz öyle on bir yavru büyüttü anne. Baktım artık evin içinde on bir yavru oynuyor, zıplıyor, ediyor. Yani gerçekten çok güzel bir manzara oldu kedilerde. Ve hepsini büyüttü. Hepsini de baktı. Üvey yavruları da, bu mesela gerçek yavrusu Anton. Arkadaki de üvey yavrusu, o da üvey yavrusu, en arkada yavrusu. Yani bir baktım gerçekten hepsine annelik yaptı. O zaman ben de işe gidip gelmem gerekiyordu. Komşulardan duyuyordum ya ne güzel evden firar ediyorlar. Anne de gidip topluyor, hepsini geri getiriyor. Yani şimdi yavru her zaman biraz daha farklı olur kedilerde. Yani çok tatlı oluyor. Haberler geliyordu bana. Artık karşımda olan yavrular hepsini ayrı ayrı seviyorum. Hikayelerini biliyorum. Anne doğurmak üzereyken sokağa atıldı.
O bir yavruların hepsinin annesini öldü. Yani bunların hikayesi öyle bir farklı ki benim için. Yani hiç kimseye bu yavrulardan birini de veremedim. İsteyen çok oldu ama hiç kimseye vermedim. Oldu bugün yani aşağı yukarı yirmi ay oldu. on dokuz ay kediler bende. Maalesef F I P hastalığı denen bir hastalığı var. Onun zaten ayrı bir video yapacağım hastalıkla ilgili. dört tane yavrulardan kaybettim. Yani ama on bir on iki aylık olduktan sonra onun tabii ki daha sonra çok detaylı bir video yapacağım hastalıkla ilgili. Kendim çünkü birebir yaşadım bir hastalık birkaç defa. Ve gerçekten sonu hayvanlarda beş hafta içinde ölümle gerçekleşiyor maalesef. Kedinin hikayesi bu. Bizim Finchen doğurmak üzereyken sokağa atıldı, sahip çıktık, doğurdu, çok rahat yaşıyor, keyfi yerinde, sekiz yaşına geldi. Bu süreç içerisinde de meme kanseri oldu veya başka virallar, viral hastalıklar yakaladı. Hiç yemek yemiyordu. Hepsini çok şükür atlatabildik ameliyatlarla. iki ay veteriner kaldı, bakım oldu. Onlarla ilgili de ilerideki de başka videolarda anlatabilirim ama yani kedi artık bende. Has yavruları bunlar. Nereye gitsem de <laughs> şu anda oynamak istiyorlar. Gel buraya gel. Pis, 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 pis. Yani bu kediler de bana çok bağlandılar. Yani bunlar kendi öz yavruları. Bu benim ilk kedi. İsmi Aşkım. on dört yaşına geldi. Yani şu anda bunun yavruları hepsi kalanlar. Ben de kimse bunlardan vermedim ve vermeyeceğim de. Kendim zaten bugüne kadar hiçbir kedi sahiplendirmedim. Yani kedilerim burada huzurlu site içerisinde yaşıyorlar. Araba, köpek veya başka bir tehlike olmayan yerde yaşıyorlar. Bu iki tane yavru onun üvey yavruları, en sağdakiler. Üç renkli ve siyah beyazı olan üvey yavruları. Onun solundaki onun kendi yavrusu, siyah beyaz olan. Bu üç tane onun yavruları. Bu bizim Angaralı bıdık. Daha önce hikayesini anlattım zaten. Nereye gitsem zaten yanımda. E, bunlar benim kendi kedilerim. Şu anda karşınızda gördükleriniz. Benim evimin içinde, dışında kafalarına göre takılıyorlar, yaşıyorlar. <laughs> E, bugünlük bu kadar olsun. Bizim Finchen de tabii ki orada şu anda. Evin, evin oralarda. Bizim on bir yavru büyüten annenin hikayesini de öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bu kediler hepsi nereden geldiğini de öğrenmiş oluyorsunuz. Tabii ki çok kedilerim oldu bugüne kadar. Başka kedilerim de var tabii ki şu anda. O kediler dışında da başka kedilerim de var.
Öyle zaman içinde hepsinin hikayesini anlatacağım size. Birebir yaşadım. Tecrübeler de anlatacağım ben size. Hayvanlarla ilgili. Sonunda yıllarca, yani yedi sekiz yıldır hayvanlara bakıyorum. Kediler besliyorum. Bayağı bir tecrübe kazandım hayvanlarla ilgili. Yani görmedim neredeyse hiçbir hastalık kalmadı hayvanlarla ilgili. Kedilerle özellikle. Onun için önümüzdeki videolar sık sık artık bazı konular, hikayeler size birebir yaşadığım hikayeler anlatacağım size. E bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.